Yavaş, acele etmeyin abi, acele etmeyin. Diğerini de buraya alalım abi.
Dayanamıyorum ya Rabbim. Dayanamıyorum güzel yavrum da.
Konuşmanın zor olduğu, kelimelerin boğaza tıkandığı bir anı yaşıyoruz. Cenab-ı Hak kolaylıklar ihsan eylesin. Ölüm, hayatımızın en yalın gerçeği. Biz fani insanlar olarak bir gün hepimizin başına gelecek bir hakikat. Ondan kaçışımız söz konusu değil.
Öncelikle Süleyman Bey'in cenaze namazıyla başlayacağız. Her kişi niyetine.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhu için El Fatiha.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Allahu Ekber. Selamu Aleyküm ve Rahmetullah. Selamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhu için El Fatiha.
Sağ doğru dönün arkadaşlar.
Arkaya fazla kaldırma.
Çok yükseltme.
El değiştirelim mi?
Ne diyelim, acımız büyük, söylenecek bir şey yok. Sözün bittiği yer. Kimse bir şey söyleyemiyor ki biz söyleyelim yani.
Peki gitmeden önce konuşmuş muydunuz? Ne zaman gitmişlerdi? Size bir şey söylediler mi?
Gitmeden önce söylemiş, hatta benim oğlanın ayın yirmi beşinde nişanı yapacaktık. Onun için konuştum ben kendisiyle. E, demişti ki ne zaman nişan? yirmi beşini tamam dedi. Ben çocuklar bir ay önceden yerlerini ayartmıştı.
Hı hı.
E, yirmi dördünde geri dönüyorum demişti bana. Yetişirim demişti. Ondan sonra biz de nişanı erteledik.
Hı hı.
on birinci katında on üç nolu odada kalıyorlar. Yani odadaydılar, kendileri odadan çıktı.
Siz hemen siz ulaşmaya çalıştınız mı o panikle?
Tabii canım, yani sabahleyin şeyde televizyonda şey olunca o otelde kaldıklarını bilmiyordum ama yani orada olduklarını biliyordum.
Hı hı.
Aradık, ulaşamadık. Ne eşine ne kendisine. Sonra kayınpederini aradım. O da aynı şekilde ulaşamadılar.
Hı hı.
Sonra işte onlar Bolu'ya doğru hareket ettiler. Sonra da ben çocuğa haber verdim. Benim çocuk gitti. Sağ olun.
Başınız sağ olsun tekrar.
Sağ olun dostlar, sağ olun.